Sibel Tahtakıran ile Astroloji ve Pozitif Yaşam ile İyileşme YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, yüreği gönlü güzel insanlar. Aldığımız gezegen etkilerini modern, klasik, karma astrolojiye göre yorumlamaya ve bildiklerimi size aktarmaya çalışacağım. Bugün sizlerle on beş yirmi bir Ağustos haftası aldığımız transit etkilerinden konuşacağız ve ben her hafta olduğu gibi günün enerjisine veya sizin içsel sorularınıza yanıt alabilmek için her güne bir kart, bir mesaj bölümüm yine olacak ve bu hafta bunun için Rumi destemi kullanacağım. Eğer hazırsanız başlayalım şimdi. on beş Ağustos Pazartesi günü Ay tüm gün Koç burcunda olacak ve burada seyahatine devam ediyor olacak. Bugünlerde biraz sabırlı olmak, sakin kalmak, Koç burcu olduğu için ve Mars yönetiminde de olduğu için bizim için birazcık zor olabilir. Tepkilerimiz birazcık sert olabilir, aceleci davranabiliriz, ani kararlar almaya da çok fazlasıyla meyilli olabileceğimiz bir zaman. Bu arada Ay Koç burcunda olduğu için kesinlikle söz dinlemez, deneme yolu, yanılma yoluyla yön bulmaya çalışabiliriz. Biraz patavatsız olabiliriz, bencilce davranışlarda bulunabiliriz. Sadece kendi çıkarlarımızı ön planda tutarak karşı tarafı düşünmeden hareket etmeye daha meyilli olduğumuz, öfkeyle kontrol, dürtü merkezimize de ekstra dikkat etmemiz gereken bir gündeyiz. Vücudumuzun özellikle baş bölgesi bugünlerde inanılmaz çok hassastır. Baş, migren ağrıları tetiklenebilir bugünlerde. Yani kısacası kişilere çabuk atarlanıp çabuk kafa tutabileceğimiz bir gün diyebilirim. Ve tabii ki bu kadar hızlı hareketin sonucunda her türlü sakarlığa da dikkat etmemiz gerekli. Trafikte de özellikle çok dikkatli olmamız için bugüne özel uyarmak istiyorum. Trafik kurallarına lütfen dikkat ederek ilerleyelim. Çünkü Ay Koç burcundaki, e, Şiron'a doğru ilerliyor ve maalesef dünden beri de Mars Algol sabit yıldızıyla da beraber istemediğimiz şeylerle karşılaşmamak adına aslında bu kadar hareketli, e, bir gün olmasına rağmen yine de, e, kötü, e, yanlar ve olumsuzluklar olmasına rağmen yine de güzel şeyler yapabileceğimiz bir, e, gün. Yeni başlangıçlar yapmak, yaşamımızı şekillendirmek, içinde aldığımız kararları daha doğrusu uygulamak için de aslında çok uygun bir zaman. Tabii ki kaç, e, yani Ay Koç'ta olduğu zaman ekstra daha dikkatli ve hemen olması için harekete geçmemek gerekli tabii ki. Şimdi bugünün enerjisine de ve her zaman olduğu gibi Bir kart çekmek istiyorum. Arkadaşlar bunu ben e, söyledim ama tekrar belirtmek istiyorum videoya başlamadan evvel. Kartları çekiyor ve hazırlıyorum. Kartları karıştırmak ile ilgili zaman kaydı, kaybı olmaması adına e, bugün Rumi destemle yol alacağım. Biz, ve size de söyleyecekleri içsel enerjinize ve farkındalığınıza ışık olsun. Dinarların onlusu, bu tamamen karara varma, tamamlanma ve bunun sonucunda da refaha erme kartıdır. Yaşadığınız bugüne dair ve sorununuz neyse cevabı bolluk ve refahtır arkadaşlar. Evet, on altı Ağustos Salı gününe geldiğimde ay akşam saatleri boşlukta olacak ve Merkür'le de Uranüs arasında tam partil çok güzel bir etkileşim var. Şimdi bu zamanlardaki tabii ki Merkür, Merkür'ün fikirleri Uranüs'te orijinalliği temsil ettiği için inanılmaz orijinal güzel fikirler kafamızda uçuşur. Gerçekten günlük hayatımızı kolaylaştıracak, belki işimizde kullanabileceğimiz inanılmaz güzel fikirlerin aklımıza geleceğini, daha çözüm odaklı olacağımızı söyleyebilirim gerçekten de. Şimdi böyle zamanlarda aklımıza gelen fikirleri not almamız gerekli. Bugünlerde bu açı aynı zamanda da oldukça inanılmaz bizim açık sözlü davranmamıza da sebep olabilir. Tabii ki bu transit Uranüs'ten dolayı e, sürpriz beklenmedik her şeye de açık. Her şey karşımıza çıkabilecek sürpriz durumları da gösterir. Zihnimiz inanılmaz güçlü ve çok yönlü çalıştığı için de her şeye çözüm bulabiliriz. Çünkü Merkür'ün bir üst oktavıdır zaten Uranüs. Aniden yolculuklara çıkabiliriz. Çevremizde daha önce hiç konuşmadığımız bakış açılarına bile bilmediğimiz bu sahip kişilerle bakış açıları çok değişik olan, bunlara sahip olan kişilerle de onlarla beraber hiç denemediğimiz, yapmadığımız yeni ilgi alanlarını denemek ve yönel-, yönelmek isteyebiliriz. Teknolojiyle de ilgili birçok şey ilgimizi çekebilir veya teknolojiyle ilgili aletler de satın alabiliriz. Ve aynı zamanda arkadaşlar ve gruplarla da alakalıdır bu. Ee, bunların arasında pozitif enerji alıcı, alabileceğimiz, aynı zamanda da belki de hayatımıza alabileceğimiz arkadaşlıklar da başlayabilir. Benden söylemesi. Zaten Güneş Aslan'da ve Amor asteroidi ile hareket ediyor. Bu duruma da çok müsait yine. Bugünün enerjisine kolektif adına Rumi destemden bir kart çekiyorum ve Minare kartı çıktı. Bu aslında arkadaşlar çok büyük bir değişim kartıdır. Aydınlanma kartıdır ve bunun sonucunda da özgürlük vaat eder ama bu kart yaşanılan şeylerin gurur ile e, olursa sonunda her şeyin, bütün sistemin çökeceğinin de habercisidir. Onun için e, yaşadıklarımızı biraz hazmederek ve adımlarımızı daha sabırlı atarsak her şey daha yolunda olacak gibi gözüküyor. on yedi Ağustos Çarşamba'ya geldiğimde Ay tüm gün artık Boğa burcunda seyahat edecek arkadaşlar. Şimdi Ay Boğa burcundayken biz biraz şekere, hamur işlerine daha düşkün oluyoruz. Zaten yeme, içme yönelik arzularımız bu zaman tavan yapıyor. Sanki kıtlıktan çıkmış gibi Ay Boğa'ya geldiği zaman ben dolabın önünden çekilemiyorum ve yani sadece emin olun bir ıssız adaya düşsem bugünden başlayıp iki buçuk gün ilerleyerek ayın nerede, hangi burçta olduğunu ve neler e, olabileceğini tahmin edebilirim. O kadar net söylüyorum. Bakmama bile gerek yok haritaya ama bu arada verdiği sakinliği ve ayakları yere sağlam basan halimi de sevmiyor değilim. Hani evet, sakin, dingin, ayakları yere sa- sağlam basan bir ruh halinde evet oluruz. Tabii ki yine buzdolabının başından da çekilemeyeceğimiz günler gelmiş demektir. Paranın değerini biliriz bugün. Bugün aynı zamanda da parayla aldığımız şeylerin de karşılığını tam olarak almak isteriz. Doğadan inanılmaz zevk alırız. Müzik dinlemek, sanatla ilgilenmek, Ay Boğa'dayken yapacağımız faaliyetler içerisinde. Seviyorum Ay Boğa zamanlarını ya ben zaten. Bugün sadece günün keyfini ve çıkartmak, kendimizi şımartmak için çok güzel bir gün. Belki de birazcık bugünü de hak ediyoruz çünkü geçen hafta da ondan evvelki hafta da inanılmaz stres altındaydık. Onun için böyle zamanları gerçekten kendimizi ayırıp kendimizi şımartmamız biraz gerekli. Şimdi bugünün gene enerjisine de bir kart çekmek istiyorum. Bu kart e, alışılmışı bırakmamız gerektiğini, bununla beraber ekonomi yönünden de istikrarlı olmamız gerektiğinin uyarısıdır aynı zamanda. Ve aynı zamanda da e, Eğer taşınmayla veya yer değişmeyi de gösterir, eğer böyle bir düşünceniz varsa bunlarla ilgili zamanın geldiğini de bu kart söyler. Şimdi on sekiz Ağustos Perşembe'ye geldiğimde Ay tüm gün seyahatine Boğa'da yine devam ediyor. Ama Venüs Jüpiter arasında da çok güzel üçgen bir açı var arkadaşlar. Bunun etkisi artı eksi beş gün sürecek bir etki. Size aşk konusunda bir müjdem var. Dünden zaten biraz sinyalini vermiştim. Aşk için en şanslı günlerden birindeyiz diyebilirim. Yani gerçekten hoşlandığınız, evlenmek istediğiniz, beraber olmak istediğiniz kişi varsa gerçekten bugün ona ilanı aşk edebilirsiniz. Onu sevdiğinizi, ondan hoşlandığınızı söyleyebilirsiniz. Dışarı çıkmak ve arkadaşlarla aynı zamanda güzel vakit geçirmek için de harika, nefis bir gün diyebilirim. Evlenme teklif etmek, evlenmek, hatta nişanlanmak için de gerçekten çok uygun. Ayrıyeten ilişkilerdeki sorunları halletmek için de çok uygun bir zamanlama. Aranızdaki anlaşmazlıklar varsa ve uzun zamandan beri konuşmak istiyorsanız ve söylediklerimi, bu söylediklerimi dinledikten sonra cesaret ederek telefonu kaldırıp çok rahatlıkla konuşmak istediğinizi ifade edebilir ve aranızdaki sorun her neyse bugün içerisinde çok rahatlıkla bu konuyu aşabilir ve halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani çözüme çok rahatlıkla ulaştırabilirsiniz. Çünkü gökyüzünden bugün inanılmaz bu konuyla ilgili destek var. Aynı zamanda minik operasyonlar için de çok uygun. Yani botokslu ufak dokunuşlar için de çok güzel sonuçlar alacağınız, tamam istediğim gibi oldu deyip sorun yaşamayacağınız bir gün. Yani kısacası bugüne denk getirirseniz bu tip operasyonları hem çabuk iyileşir hem de çok güzel sonuçlar alırsınız. Bugünün, e, şahane enerjisiyle beraber ilişkiler için Rumi destemden kolektife niyet ederek kolektif adına, e, ve siz de benimle lütfen niyet alın. İlişkiniz adına size bir cevap olsun ve bir kart çektim sizin için. Şimdi bazı ilişkilerde kolay sonuçlar alınarak belki beraber bir tamamlamayı kutlamak adına hatta da seyahate çıkmayı gösteren bir kart olduğu gibi Bazı itiraflarında yaşanacağını söyler. Kılıç altılısı hayırlısı olsun ama genel anlamı çok olumludur ve kolay geçiş verir arkadaşlar. on dokuz Ağustos Cuma'ya geldiğimde ay öğlen saati bir ile iki arası boşlukta olacak. Ay boşlukta olduğu zaman zaten söylememe gerek yok. Biliyorsunuz artık ve hemen akabinde de İkizler Burcu'na geçecek ama bugünlerde çok fazlasıyla etrafımızda inanılmaz asparagas haberlerle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Onun için her söylenene lütfen inanmayalım. Yani gerçeği olmayan saçma sapan şeyler duyabiliriz. Zihin çok fazlasıyla aktif şekilde çalışır. Bugün içerisinde birden fazla, e, çok şeyi düşünebiliriz. Aynı zaman içinde aynı saatlerde hatta birkaç kişiye dalgınlıkla randevu dahi verebiliriz. Farkında olmadan sohbetler, e, aynı zamanda sohbetler içerisinde de çok kafamız karışıp birçok şeyi anlatmaya çalışırız. Ama yine de her şeye rağmen çok akıcı, esprili, güzel geçer sohbetlerimizde. Ay ikizlerdeyken eğer bir konferans veya seminer vereceksiniz. Mesela bugün eğer sizin seçeceğiniz bir günse bugünü tercih edebilirsiniz çok rahatlıkla. Konferansta inanılmaz başarılı olursunuz. Çok acı, akıcı bir şekilde takır takır konuşur, anlatırsınız ve kendinizi çok rahatlıkla ifade edebilirsiniz. Aynı zamanda seminer verecekseniz de bu semineri çok başarıyla yönetebilirsiniz. Ay ikizlerde olduğu zaman bu tip şeyler için çok uygundur. Ee, onun için bu ayın ikizlerde olduğu durumu bugünler için, e, takip edebilirsiniz ve her şeyi çok güzellikle istediğiniz gibi yönetebilirsiniz. İnsanlara, yeni gruplara, e, ve gruplar üzerinde de çok fazla etkili konuşmalar da yapabilirsiniz. Bunu unutmayalım. Bugünün enerjisine ve yine kolektif için de bir kart çekmek istiyorum. Ay kartı, e, çıktı. Şimdi, e, sanırım kolektifin bir güven sorunu var. Duyguların bozulması, aşırı hassasiyet gibi durumlar. Evet, bu dolunayla yaşananlar kolay değil ama bunların hepsi kadersel. Bizim pek de engel olamayacağımız şeyler maalesef. Onun için sabır. Bu işte çok önemli. Her değişim her zaman sancılı ama sonucu refah ve ferahtır. Şems'in de söylediği gibi hayatının alt üst olmasından korkma. Nereden biliyorsun altının üstünden daha iyi olmayacağını der. Bizler bu yaşamın içinde sınavlarla evet ilerliyoruz ama burada hiç ama hiç unutmamız gereken bir gerçek var ki o da olaylara bizim bakış açımız.
Şimdi yirmi Ağustos Cumartesi'ye geldiğimde Ay tüm gün İkizler Burcu'nda seyahatine devam ediyor ama bir yandan da Mars artık İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Şimdi yirmi beş Mart iki bin yirmi üçe kadar da Mars burada seyahatine devam edecek arkadaşlar. Şimdi Mars tabii ki bizim hareket enerjimiz olduğu için İkizler'de de çok hızlı bir şekilde organize olup harekete geçeceğimizi, yani daha doğrusu geçeceğimiz günlerin olacağını gösteriyor. Değişken bir burçta seyahat eden bu Mars ister istemez bizim hareketli davran-, davranmamızı, davranışlarımızda birazcık değişken olacağımızı, yani bir verdiğimiz kararı ertesi gün geri çekilebileceğimizi gösterir, gösterir bize. Bu yüzden birazcık hareketlerimizi bunu bilerek davranalım. Çünkü uzun bir zaman Mars burada kalacak ve seyahatine devam edecek. Bu zamanlarda kelime ve söz savaşları içinde, e, sert cevaplar, e, içinde çok uygun ve bunlar, e, Mars'ın ikizlerdeyken çok fazlasıyla yaşanabileceği durumlar. Bu meydan okurcasına olan iletişim tavrımızı kontrol altına tutmamız gerekli. Tabii ki yine Mars'tan aldığımız kararlar da hızın hakim olacağını tabii ki söyleyebilirim. Yani değişken, hareketli bir zamana uyu-, uyanacağız. Gün itibariyle, yani bir gün verdiğimiz kararda ertesi gün ya hayır ben bundan caydım da diyebileceğimiz bir zaman geliyor. Yani biraz kararlarımızda oynak, sabit kalamayacağımız bir zaman dilimine giriş yapıyoruz. Ama bunu söylüyorum ki, e, özellikle Mars'ın ikizlere geçeceğini ve burada bunları yapabileceğini ve bizlerin de kendi kişisel gezegenlerimizi çok rahatlıkla yönetebileceğimizi ve bu etkiyi kontrol alabil-, kontrol altına alabileceğimizi buradan söylemek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bugünün enerjisine de gene Rumi destesinden bir kart çekmiştim zaten. Şimdi bunu, ıı, söylemek istiyorum. Araba kartı çıktı. Şimdi araba kartı, bu kartı bilenler bilir. Yani tarotu bilenler bilir. Artık harekete geçme ve karar verme zamanıdır. Zorlukları aşma. Bunun için de aslında mutlaka ve mutlaka ilahi yardımında alacağını da zaten söyler. Eğer hareket edemez, uygulamamız gerekenleri yapmaz isek tüm planlarımızın altı, alt üst olacağını da söyler. Bana göre zaten bu zamanlar köprüden önce son çıkışı zaten göstermekte. yirmi bir Ağustos Pazar günü artık haftanın son günü. Ay İkizler'de Merkür'le Neptün arasında da tam karşıt daha zorlu bir açı oluşuyor. Bugün şimdi, evet bugün hayal kurmak için çok güzel bir gün.
Ama saplantılı düşünceler, saplantılı düşüncelerle de aklımızı çok meşgul edebiliriz. Yani enteresan, hiç akla gelmeyecek, biraz bizi sıkacak şeyler de aklımıza gelebilir. Bugünü güzel kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi hikaye yazmak, kendimizi ifade etmek, söylemek isteyip de karşı tarafa söyleyemediklerimizi, enerjilerimizi kağıtlara dökebilmek için aslında nefis bir gün. Bugünlerde alacağınız spiritüel koçluklardan daha çok verim alırsınız. Yani hayallerinizle baş başa kalın. Zaten bugün haftanın son günü. İşin içine de birazcık tembelliği de belki katacaksınızdır. Hayallerimizi gerçeğe dönüştürmek için çeşitli meditasyonlar, çalışmalar için de çok uygun bir zaman. Bugünlerde iletişim dilimiz de çok yumuşak olur ama biraz daha dolaylı yoldan bir şeyleri anlatmaya çalışırız veya bir şeyler anlatırız da kendimize göre karşı taraf şunu diyebilir. Ya bir şeyler anlattı ama neydi anlattığı diyebilirler. Çünkü o kadar Neptün'ün sisli perdesini kullanarak anlatmaya çalışırız ki eğer karşımızdaki aynı modda değilse bunu anlayamıyor olabilir. Onun için siz bugün iyisi, en iyisi yazın. Ama iş dünyamız bugünlerde gerçekten çok genişler. Bugünlerde evet, pazar günü böyle Neptün'ün sisli, bulutlu, hayali bir günle haftayı kapatıyoruz. Ben yine bugünün enerjisine tabii ki kolektif adına bir kart çekmek istiyorum. Bakalım Rumi ne diyor ve neler sizi bekliyor? Azize kartı çıktı. Sabır, sabır, sabır. Yaşadıklarının da bilinenin ötesinde çok şey olduğunu söyler. Bunlar kolay transitler değil arkadaşlar. Ama bu hafta biraz daha yumuşak. Geçen haftalara nazaran her şey gönlünüzce olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle.